Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Afoş, bugün neredeyiz?
Denizdeyim.
Evet arkadaşlar, tatil tadında bir yere geldik. Şu anda Erzincan Mesire alanındayız. Ve Afoş buranın güzelliklerini... Bu ne? Bu ne geçiyor? Özlem, ne geçiyor bu?
Sanki bu bilmiyor.
Arkadaşlar suya doğru gidiyoruz. Akan suya doğru. Afoş bakalım ne yapacak? Afoş, gidelim mi suya doğru?
Hayır.
Hayır, hayır.
Korkuyoruz, baksana yağmur yağıyor.
Hayır. Hey Afoş. Tamam tamam, ağlama, bir şey oldu yok.
Gitmiyoruz, merak etme, sadece yakından bakıp geri döneceğiz.
Arkadaşlara merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Sudan korkuyoruz bugün. Korkuyor musun?
Evet arkadaşlar, güneşliğimiz de burada, doğanın eşsiz güzelliği karşısında böyle pedal çeviriyoruz. Afoş, sen de çeviriyor musun kızım?
Afra da çeviriyor mu?
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Ayakları yetişmiyor.
Aa, yetişmiyor mu? Bakalım balıklar var mı gölde? Hayır, berraklığın ortasındayız arkadaşlar. Evet Afoş.
Çiçekler var.
Yavaş Afoş, düşersin.
Burası yetişiyormuş. Bakalım.
Hayır arkadaşlar, Afoş şu anda çok heyecanlı değil mi kızım?
Şimdi diğer gemileri fethetmeye gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, herkes burada.
Hadi Afra, hızlıca pedal çevirelim. Onlara yetişmemiz gerekiyor.
Suyun kenarından geçelim, size orayı da gösterelim. Değil mi kızım? Afoş, onlara gösterelim mi orayı? Arkadaşlara gösterelim mi? Arkadaşlara gösterelim biraz serinliği. Evet arkadaşlar, şimdi
Bu teyzeciğim harika değil mi?
arkadaşlar suyun altına geçiyoruz.
Korkma. Gidiyoruz bak kenarından.
Evet. Arkadaşlar, eşsiz güzellikler karşısında görüyorsunuz şu anda. <laughs> Spikerlik yapıyor gibi görünebilirim ama size daha net göstermek adına.
Ya baba.
Ne?
Baba seni sevmiyorum.
Neden beni sevmiyorsun aşkım? Bak suyun kenarından geçiyoruz. Fena mı yapıyorum? Bak.
Afra
Arkadaşlar. Görüyorsunuz. Afoş, heyecanlı mısın?
Hayır.
Neden? Kızım bir şey yok yok. Bak. Bak görüyor musun bak. Afoş bana bak. Merhaba de arkadaşlara.
Maya benziyor.
Hayır artık daha bindik. Ona da anneyle bineriz. Tamam mı?
Hadi
Evet arkadaşlar. Şu anda Erzincan piknik alanındayız. Evet. Afoş bana bak.
Annem nerede?
Annen orada kızım. Annen orada. Annen hatta gitmiş olabilir de. Nereye gitti? Bak buraya bak bak. Ben nasıl mutlu musun şu an?
Orada. Orada gördün mü?
Bak. Afoş. Evet arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi gidiyoruz şu an. Hey Afoş. Arkadaşlara bir şey demek istiyor musun?
Baba ıslanacak Afra. Neredeyse baba ıslanacak.
Evet arkadaşlar. Evet. Şu anda çok yakınından geçtik kızım. Gördün mü? He? Arkadaşlar Afoş ilk başta korkuyordu. Şu an artık korkmuyor. Afra duvara tırmanalım mı?
Afra şunlara çarpalım mı?
Afra duvara tırmanmak istiyorum.
Anne
<laughs> Duvara çarpalım mı?
Duvara mı çarpacağız? Hayır.
Arkadaşlar şöyle Yunus balığı gemisinin üstündeyiz. Buna biz gemi diyoruz. Evet son turumuzu atıyoruz Afoş.
Duvara çarpacağız galiba.
Afoş son turumuzu atıyoruz. Evet hayır duvara gidiyoruz arkadaşlar.
Afra hayır.
Hayır. Şimdi geri geri gidiyoruz Afoş. Arkadaşlar bakın. Bu geminin bir de geri gerisi var. Şöyle. Afoş neler oluyor böyle? Bakın hep yosunla dolu. Ama eşsiz bir güzellik arkadaşlar. Sizleri de tanık ediyoruz. Hatıra olarak kalıyor değil mi kızım? Geri geri gitmeye devam ediyoruz arkadaşlar biz. Afoş. Afoş. Bana bak bana.
Ne?
Merhaba de ki.
Merhaba.
Nasılsınız de ki arkadaşlar?
Bak teyze.
Sen onlara sor. De ki nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz?
Bu tarafa
Suyun yanından geçireceğim sizi Afoş.
kameraya bakın.
Dur onlar geçsin Afoş. Aha. Hayırlı yaşa. Afoş şimdi oradan geçeceğim. Hazır mısın? Hazır mısın Afoş? Emin misin? Arkaya oturmak ister misin? Korkar mısın? Tamam o zamansa. Hadi gidiyoruz. Arkadaşlar burası da direksiyon. Şöyle yön veriyoruz. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Afoş sen yön versene bize. Bakalım nereye gideceğiz. Afoş.
Afra bak
Afra. Demirden tut bakalım.
bunu bir şey yapabilirsin, hareket ettirebilirsin.
Evet şu an kaptanımız Afra gidiyor. Kaptan Afra. Kaptan Afra gidiyor. Gidiyor. Afra. Biraz bu tarafa sürmen lazım. Hadi suyun altından geçireyim mi sizi?
Suyun altından mı geçeceğiz?
Hayır deki Afra. Geçmek istemiyorum. Ama ben sizi suyun altına sokacağım.
Ne? Balıkları mı geçeceğiz?
Afra sizi suyun altına sokacağım. Evet arkadaşlar şu anda biraz daha.
Ne? Ne oldu?
Evet Afra suyun altına girmek istemiyor. Şu an suyun yamacından götürüyorum onu. Biraz da korkuyor tabii. Afoş bana bak bana. Evet arkadaşlar bu videoda böyle. Şu anda videomuzun sonuna geliyoruz. Kanalımıza abone olmayı. Afoş ne diyoruz? Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın de ki.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Yoksa gitmemiz.